Günaydın arkadaşlar. dört Kasım Cumartesi iki bin yirmi üç. Tüm hobidaşlara selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? Arkadaşlar videoya başlamadan önce videomu, sayfamızı beğenmeyi, daha doğrusu videolarımızı beğenmeyi, sayfamıza abone olmayı, emoji memoji ne varsa yorum atmanızı, sizlerden destek olmanızı istiyorum. Evet, gene kalktık bir cumartesi sabahı. Yavruları kovaladık. Şimdi yayılıyorlar öyle. Beyaz, beyaz anlamıyorum ya. Beyazı uçurdum gene. Bir haftadır da uçurmuyordum. Ama bugün yakalayalı iki hafta oldu beyazı. Abi kuşu uçuruyoruz. Kuş direkt şu cami, gördüğünüz cami var ya. O taraflara, şu taraflara, arkalar, binaları aşıyor. Ha yirmi dakikaya geçti, daha gelmedi. Kalkar kalkmaz. Hiç burada dolanma yok. Transit oraya. Eski evini mi arıyor? Eski evinin oralarda mı geziyor? Anlamadım. Ama bu sefer biraz geç gecikti. Belki inmiş olabilir. Gelmeyebilir. Gök takkalı yavrumuz da biliyorsunuz tüydeydi. Baş kanat dizmesini bekliyorduk. Daha baş kanatlarını atmamıştı. Makaslı baş kanatları. O da kümesten fırlayınca ayağını bir kesti. Bir on dakika falan dolandı oraya, kendini attı. İşte terasın zorlukları arkadaşlar. Şu en baştaki bozkirli var ya, o hediye gelmişti. Onun bir tık açığı vardı. Boz benekli gibi böyle ama çok beneği çok gören bozkirli zannederdi de. Onu geçen hafta kaybettik. Bantını açtık. Şöyle bir dokunduk. Kuş geldiği yerde bununla beraber, bunlar alt üst kardeşlermiş. Hiç kümesten çıkmamış bunlar. Daha yer yani. Gün yüzü görmemiş hayvanlardı. üç dört gün mü iki gün mü diyeyim. Bantlı tuttum. İçeriye girip çıkmayı öğrendiler. İlk önce bunu açtım.
Bunda şöyle bir dokundum. Şöyle bir turladı, geldi terasa bir kondu. Dayanamadım, öbürünü de açayım dedim. Öbürünü de açtım. O da yerde duruyordu, ona da şöyle bir sopayla bir dokundum. O da hemen şöyle bir fırladı aşağı doğru terastan. Sonra kalktı, arka taraflara kondu. <clears throat> Bekledik bekledik gelmedi. Ondan sonra oradan da bir kalktı. Teras arka tarafa doğru bastı gitti. Yani onu kaybettik anlayacağınız. Şu bozkirli kaplama var ya arkadaşlar. Dişi olan. Bakın şu ortada kirlinin arkasında. Kirlilerin annesi o. Uçurduğum şu baştaki bozkirlinin annesi. Onu yavruyken aldım ben. Evet şu. Bu bozkirliyi yavruyken aldım arkadaşlar. Nasıl yavruyken? Böyle yani. Bendeki bu yavrular kadarken aldıydım. O adam kovalıyordu aldığımız arkadaş bunu. Böyle yirmi metre falan gidiyordu dedi. Ben de bunu savaşçıların öz yavrusu o. O bozkirli, şu baştaki bozkirli. Bundan ben bayağı yavru aldım. Şimdiki yavrular da işte düz kirlilerle yanındaki bozkirli var ya, o da onun yavrusu. Kanat verdim ona. Daha doğrusu tüye girdi, kanatlarını diziyor. Onu da kovalayacağım. Uçuracağım bakalım. Bize gelmeden önce uçan, oynayan hayvanmış. Evet, Arap takkalı tüyden çıktı. Kanat dizmesini bekliyoruz onun da. Baş kanatlarını atmış. Baş kanatlarının gelmesini bekliyorum. Uçuracağım kızımı da, tekrar antrenman vereceğiz. Abi kuş işi sabır işi ya. He demeyle olmuyor. Ha bakın şu ala var ya ala. Onun kardeşleri kızıl, boz, gök.
Bir sürü kardeşi vardı. Kardeşlerinin çoğunu kaybettik. Bir tane boz vardı bunun. Uçurduğumuz, beraber uçurduğumuz kızıl boz. Onu alanın büyük yuva kardeşi vardı. Şu kaplama boz kirlinin eşi Gök. Bilirsiniz böyle paçalar maçalar, güzel şekilli gök erkek yavru. <coughs> O erkekle bozu, kızıl bozu bizim benim arkadaşım vardı. Arkadaşım da değil, kardeşim. Ona hediye ettim. O da dedi bunlardan ben bir çoğaltayım. Öbür kardeşleri hemen başladı, oynadı. Taklayı çevirdi. Serte girdi. Bulutta kaybettik. İzleyenler, videomuzu takip edenler bilir. Bu alayla boz kızıl bir türlü çevirmedi. Daha yeni yeni boz ala bugün baktım yeni yeni çevirmeye başlıyor ya. Kuşu eşe atsam yavrusunu alırım. O kadar da büyüdü yani hayvan. Yavru ekesi oldu neredeyse. Dediğim gibi abi, kuş işi sabır işi. O yüzden kuşlardan vaktiniz varsa eğer hemen ümidinizi kesmeyin. Sabırlı olun arkadaşlar. Görün, iyice kovalayın. Gerçi ala oynaması da benim işime gelir. Ala çok güzel yavru uçuruyor. Şu baştaki dumanlımız geçen hafta annesinin yanında bakın. Benekli olan var ya, babası kaybolan annelerinin tek büyüttüğü dumanlılar. Sabah işe giderken kuşları yemledim, kümese koyuyorum. Abicim karnı da tok. Kümesten bir fırladı, terastan aşağı bir düştü. İndim aşağıya. Şeyde yakalanmıyor da. Kalktı oradan. Başka yere kondu. Dedim yukarıya çıkın kuş gösterim diyene kadar. Baktım kuş yok. İşe de geç kalacağız. Mecbur bıraktık iki üç tane dışarıda. Gittik. İşe aklımız burada. Sürekli telefon. Geldi mi geldi mi? Ha işte bunlar iki kardeş anneleri. Babaları kayboldu bunların. Bunlar daha yumurtadayken kayboldu babaları. Anneleri tek başlarına büyüttü bunları. Maşallah benim kızıma. Evet dediğim gibi bekle bekle yok. En sonunda işe gittik işte. Arıyoruz arıyoruz yok. Akşam bir geldik. Çıkarttım, bıraktım kuşlar terasta. Dumanlı yok. Dedim kaybettik. Buna da o kadar özeniyordum ki yani. <clears throat> Kümesimde hangi kuş kaybolursa kaybolsun o kadar üzülmezdim buna. Kaybolsaydı eğer.
Geldim yok. Ertesi gün işte sabah gene kuşları yemledik, uçurduk. Tam kapatıyorum. Kumluğun kapını, kapağını kapatıyorum. Bir baktım şuradan, önümden şuradan, antenin oradan bir geçti. Aha dedim orada. Hemen yavruları çıkarttım, bir kovaladım. Gördü, takıldı, geldi peşlerine. Daha gözü dönmemiş. Elimize aldım, elime aldığım zaman cik cik ötüyor bak. Bak o dumanlılarla şu düz kirliyle öbür kirli aynı emsal bunlar. Onlar ana baba büyüttüğü için onlar gelişti. Bunlar tek anne büyüttü. Evet arkadaşlar. Beyaz. Şu yabanilerin içinde bir beyaz var ama o da yabani beyazmış. Anlaşılan beyaz gitti. Beyazın gelip gelmediğini merak ediyorsanız bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım. Beyaz geldi mi gelmedi mi diye. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Sayfamızı büyütelim. Beğenmeyi unutmayın. Emoji memoji bir şeyler sallayın sizler işte. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.